Bize anlatabilir misiniz? Kurban Bayramı nasıl geçiyor?
Efendim, öncelikle bu vesileyle hem Rusya'da, özellikle Moskova'da yaşayan Türk vatandaşların bayramlarını ben sizin vesilenizle tebrik ediyorum. Ve inşallah bu günlerin hem onlar hakkında hem de cümle İslam alemi hakkında, bütün insanlar hakkında hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum, temenni ediyorum. Kurban Bayramı geçtiğimiz yıllardaki gibi bu yılda çok hareketli oldu. Maşallah camilerimiz birinci gün doldu. Bu Kurban Bayramı namazlarında yer kalmadı. Kurban Bayramı namazın akabinde de kurban kesim yerlerine Müslümanlar giderekten kurbanlarının üzerine vacip olan vecibelerini yerine getirmeye çalıştılar. Kurban malumunuz Arapçadan gelen bir söz. Kurban insanları yakınlaştıran manasına geliyor. Dolayısıyla bugünler hem kendi manası itibariyle hem de bayram olması hasebiyle çok önemli bir zaman dilimi. Dolayısıyla böyle bir günde bu tip programların yapılması da insanların bir araya getirilmesi açısından, kaynaştırma açısından birbirlerini çok önemli. Dolayısıyla böyle bir programı yapan organizatörlere Rusya Müslümanları adına, Rusya Müslümanları, Rusya Müftüler Konseyi adına ben teşekkürlerimi bildiriyorum. Özellikle yurt dışında yaşayan vatandaşlar için böyle bir program, yani yakınlarından uzak, akrabalarından uzakta, fakat ne kadar uzakta da olsalar böyle güzel bir günde bir araya gelme vesilesi olaraktan böyle bir programda bir araya gelmişler. Kaynaşıyorlar. Güzel bir gün, güzel bir akşam. İnşallah hayırlara vesile olur.
Teşekkür ederim.
Опускай. Вот, молодец. Похлопайте ему. Я поймала. Молодец. Лови. Я поймала. А теперь мы посадим голубя на мяч и скажем.
Молодец. Давайте еще раз похлопаем. Молодец.
Мне скажет, что это такое? Правда? Мы тоже будем играть. Давайте считать. Все вместе. 5, 7, 8.
А теперь поднимите и скажите тише: пока-пока.
Все наши желания! Исполнять все наши желания!
Два шага назад.
Раз. Нет, перед вами повторять королевские движения, тот будет королем и королевой. Так что старайтесь, а я вас научу королевским движениям. Вот так ручками сделай, мальчишки. На себя помахай. Готовы? Замечательно. Так, давайте, о, умеете. Помахали ручками. Так, а теперь ножками.
El salla oğlum, el salla.
Olabilirsen. Tamam.
Pilav alır mısınız?
Abi hoş geldiniz.
Pilav alır mısınız?
Sağ olun. Tulumba alalım.
El salla oğlum, el salla.
Olabilirsen.
Pilav alır mısınız?
Abi hoş geldiniz.
Pilav alır mısınız?
Sağ olun. Tulumba alalım.
İsterim da. Bana müsaade.
Safalar getirdiniz.
Hey maşallah.
Nesin?
Ne bileyim Zafer, Kurban Bayramı programı.
Dooru deersin. Şarkı, şiir, teatro, skeçlär. Annayacın, dop-dolu bir program bizi.
Kıvrılak da izleyek bari. Ama neredä oturak ki? Burada dikili kaldık.
Haçan? Biz dä şurada, merdiven.
Gün göstermesin, bereketli günnär nasip etsin. Yürü, aldım, biz dä şuraya oturak.
Ve Türkiye İş ve Dostluk Derneği RUTİD olarak bu yıl ikincisini düzenlemekte olduğumuz bayram özel programına hoş geldiniz.
Вечер во второй раз организуемый Российско-турецкой ассоциацией дружбы и предпринимательства «РУТИД».